Merhaba arkadaşlar. Bugün Dying Light'ın ya 7. ya 6. bölümündeyiz, hatırlamıyorum. Bugün yine ana göreve doğru gideceğiz. Kadir de geldi diğer bölümden sonra. Bakalım başımıza neler gelecek. Tamamdır. Yok yok.
Kadir sesi geldi mi? Ben duymuyorum Kadir'i.
Kadir sesle de açmamış.
Videoya edit yapıyor mu?
Ne?
Videoya edit yapıyor mu? Kesiyor mu bazı yerleri?
Ya eğer odaya baskın baskın atarlarsa kesiyorum. Diğer türlü kesmiyorum. Ya çünkü şöyle bir şey var. Ben daha şu an izlenmiyorum. İzlendikten sonra tabi.
Aa, yan görev var.
Ama izlenmedikten sonra yok yani, gerek yok. Ha, YouTube'da da 15 takipçi var ama yani.
Ne konuşuyorsun lan sen amına koyayım?
Biri benim.
Normal kanka, devam. Oğlum Amerikan daha küçük ama seri ateş ediyor.
Tamam.
Bu ne lan? Benimki daha büyük.
Ver bakayım.
<laughs>
Merminiz var mı ya?
Amerikan Amerikan ne çıktı?
Amerikan ay amına ki. Amerikan tabanca da var ya.
Amına koyayım. Tuzak kurmuşlar bize.
Aa.
Koş koş koş.
Dur lan, can basayım.
Kadir geliyor mu la oğlum? Kadir'i bıraktık lan.
Kadir.
Dur la bir amına koyayım.
Abi şu silahla oynaması acayip güzel ya.
Burada satırla mı?
Yanıma gel lan.
Yo yo, bildiğin silah tabanca. Tak diye sıkıyorsun ölüyor ya.
Damage'ı kaçtı seninkinin? 200'de bir şeydi.
200. 200 falan.
Aa dur.
Mermi ver.
Gel. Koş.
Mermi ver lan piç.
Aa, ağlana. Aa, el kaldıracağım anın adamlarına.
Kanka mermiyi şansa bala buluyoruz.
Koş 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 koş.
Gel gel gel.
Aha, aa, hepsi el kaldırdı. Bir tanesi kaçtı. İki tanesi kaçtı.
Sıkalım mı?
Amına koyayım, cesaretlendi bunlar.
Sıkalım sıkalım.
Ha biz oraya gidene kadar.
Aa, vurdu bana.
Aa.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
Lan eğimim çok kötü. Aa, amına koyayım, sıkamadım ben.
Benim de kötü de. Şöyle oyunlarda aim'im iyiye kaçıyor, bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Hop.
Kanka senin elimin yok.
Ha yo yo, şöyle hikayeli oyunlarda güzel yapıyorum. Da A'nın adamları nerede?
Kaçtı onlar ya diğerleri.
Dur ben onları bulurum dur. Aa şurada biri. Lan!
Haritada gözüküyor mu?
Lan!
Yok, gözükmüyor.
Ne kodum? Nereye gidiyorsun? Oo. İyi misin kral? İyisin inşallah. Baya kötü öldü lan. Diğeri nerede? Tipe bakalım. Oğlum chat biraz akın lan. <laughs>
Amına koyayım, sıkamıyorum zombilere.
Ver baba. Suikastçı ne ya? Neyse 1500 hafızları puanı verdi. Hadi göreve. Aa biz şu an yan göreve gidiyoruz ha.
Hadi ana göreve gidelim.
Ana göreve gideceksek onu işaretlemem. Kanka yan görev dursun. Oğlum o ne lan? <laughs> Baskın yedi amına. <laughs> Hadi gidelim.
Kimden baskın yedi?
Ege baskın yedi.
Ee,
Sana ne lan, ister akarım ister akmam. <laughs> Akacaksın kardeşim.
Lan baskın yemedim. Bluetooth laptop Bluetooth'u farklı şeye bağlandı.
O nasıl bir laptop sesi amına.
Neye bağlandı bilmiyorum valla. Hadi gidelim. 500 metre diyor.
Hadi gidelim.
Biz neye gidiyorduk en son?
Şu an ana göreve gidiyoruz.
Ha.
Ya kanka Kadir çoğu zaman yokken biz yan görevleri tamamlarız.
Oğlum siz nereye gitmişsiniz oha?
Hikayesel gidiyoruz oğlum. Aa lan solda ev var, gel açak. Evleri es geçmeyek ya. Lan.
AFZ'de puan veriyor oğlum.
İşte o yüzden diyorum ya boş geçmeyek.
AFZ'den 8 benim ya.
Kanka DC'de bizim arkadaşın sunucudayız ya. Yayın odası var. <laughs> Oo öldüm mü? Yok. Ben nereye gittim lan? Ben evi bıraktım yardırıyorum amına. Buraymış ev beyler. Burayı açacağız. Tabii yakın silahını almanın vakti geldi gibi.
Lan bu kapıyı kapamıyoruz mu amına koyayım?
Al açtım al.
Abi 3 tane zombi geldi.
Hala zombi bir şu tepedeki zombileri alacağız.
Onları alın, bir tek onlar kaldı zaten.
Hadi uyuyalım gece gidelim.
Oğlum gece gitmeyek ya.
Ya geceni ayrı gündüzünü ayrı sikeceğim senin şimdi çocuk ha.
Gece gitmeyek, gece gitmeyek.
Gece gidek gece.
İyi.
4 kişiydi oğlum, bir şey yapamaz eceller.
Oğlum önümüzü görmüyoruz ya.
T var kanka.
Ha, size bir şey yapamaz, beni siker atacaklar amına.
O da doğru.
<laughs> Devam devam.
Neyse hadi normal gidelim ya.
Güneşte gideceğiz.
Nereye gidiyoruz? İşaretledin mi? Aa koş.
Ha.
Of çok güzel atladım be.
Lay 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 lay.
Koş koş. Ağanın adamları geldi koş.
Hava yardımı var lan. Tam önümüzde hava yardımı var. Mükemmel yere düştü var ya, daha iyi bir yere düşemezdi.
Amına koyayım.
Ananı
O ne lan, patlama oluyor.
Ağzımın içinde patlama oldu.
Burayı niye tutunmadı ya?
Kanka direkt silah çekin teslim oluyorlar.
Evet evet. Ağanın adamları yok ki, gel.
Lan şunu sikeyim ben geliyorum.
Oh. Ver baba ver.
Ananı sikeyim.
Eyvah Kadir.
Beyler beni kaldırın lan.
Geliyorum kanka.
Alırım kanka. Ah.
Geldim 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 geldim.
Lan şunu sikek.
Kalk ya baba, sen ne hallere düştün ya. Al can da vereyim sana. <laughs>
Eyvallah eyvallah. Hoppa.
Aslında var ya, birbirimizin canı düştüğünde birbirimiz yenileyek lan.
Beni ısırdı.
Ha ha ha.
Oo. Patlayacak o.
Beni gelmesinize o zaman hadi bakayım.
Nasıl patlayacak ya?
Şöyle.
Beyler kaç buradan uzaklaş ama.
Oo.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kadir gel can basayım gel.
Basıyorum kendime basıyorum.
Basma kendine işte. Şey yanından diyorum, XP kasıyoruz ya kanka ondan.
Çok az veriyor ama ya.
Olsun.
<clears throat>
Hadi gidelim. Bile bu kapı açılmıyor mu?
Benim işaretlediğim yer yüzünden kafam karıştı.
Hadi gidelim. Abi gene aynı şey. Heh. Lay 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 lay.
Amına kodum çocuğu.
Suya atlayacağım. Aa zehirli bitki var.
Ömer şu şey aa burada gelin lan.
Zehirliyorsun. Aa siktir. Aa suya yetişemedim. Bana geldi.
Nerede? Neredesin? Geliyorum geliyorum geliyorum. Şu azmanı avlayak lan, loot var yanında. 4 kişiyiz, mahvederiz onu.
Siz neredesiniz? Oho geride kalmışsınız. Oho.
Aa loot var lan burada.
Nerede o? Ha ha, azman da var. Öldü tamam.
Gelin gelin buraya gelin.
Ha, öldüm oğlum. Adamı böyle öldürürler.
Bir tane varmış ama iki tane var sandım ben.
Olsun oğlum, bir tane bir tane. Durduk yerde loot aldık.
Of çeviklik level'a.
Bende hala prim gözüküyor hatta.
Tamam kanka, sağ ol.
Çevikliğim level'a atladı.
Gene de geldin sağ ol.
Kaçıyorlar.
Bunlar patlıyor mu lan? Şuraya yaklaşmayın.
Patlar patlar patlar.
Patlatmayı deneyeceğim.
Oğlum patlatma.
Patlamıyorum.
<laughs> Patlar mı diye soruyorum, silah sıkıyorsun oğlum. Ne? Aa, oğlum Kadir niye durdu?
Patlamıyormuş.
Kadir'i koruyun oğlum hiç. Kadir'i boş bıraktık ama. Geliyorum Kadir.
Orospu evladı bak ananı siker öldürürüm şimdi sen. Aşağı gitti ben fake attım bekle.
<laughs> Gördüm. <laughs> Çekiyor çekiyor.
<laughs>
<laughs> Şu Kadir bak bak, Kadir bak şimdi bak bak.
Orospu evladı ananı sikerim. <laughs>
Mala bak la, yerinde durmuyor.
Ne güzel fake attım ama kanka.
<laughs> Öldü öldü, bir tane sıktım öldü ama.
<laughs>
<laughs>
Beyler gelin.
Bak izle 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 bak bak.
Yürü yürü gidelim, bu Hasan bastı gitti, Hasan'ı yakalayak beyler.
I'm here to make a pickup for Rais.
Ama şunu önce bir almam lazım, dayanamam.
Lan siz gitmişsiniz.
Hasan gitmiş.
Ah siktir lan buraya tutundum. Lan keşke şuna binilse ya.
Neye?
Şuradan gidilse.
Sandala mı?
Bana baksana bir. Şu elektrik telinden sarkabilsem keşke.
Bekle şunu bir alayım.
Beyler gelin.
Ha ya, değil mi? B'ye basıp tut gidek mi? Bence hiç uğraşmaya gerek
Aa.
Gelin gelin.
yok. Bas B'ye basılı tut. Kulaklarımda Azer dikkat kal.
Don't shoot the messenger. I'm just trying to get by like everybody else.
Yeah? So are we. Rais said he'd protect us if we paid him. But so far, all he's done is take our money.
Baba vallahi ben de emir kölesiyim biliyor musun?
No protection, just threats. You any different?
Emir kuluyum. Emir kölesi.
<laughs> Şöyle.
Öylesi ya.
<laughs> Emir kölesi.
You set this entire place on fire.
Jesus Christ. You people are fucking monsters.
Senin ben kafanı sik.
All my money's in that satchel. Take it and get the fuck out.
Bize çok fuck off diyorlar ya, fuck off.
This isn't something I want to do.
Normal oğlum, anın adamıyız.
I'd rather be helping you guys.
Geliyorum ben.
And you're doing it, aren't you?
Fuck fuck off fuck anam fuck.
Öyle bir adama hizmet ediyoruz ki mecbur kalıp.
Aa, market.
Kasayı ne alaka oğlum, ne oldu?
Okay, Kareem, I made a
Ha.
Ben aldım çantayı.
collection at your ferry station.
Kerim'i arıyoruz.
Burada harcanmamış beceri puanım var diyor.
Oo, pompalı tüfek gelmiş benim. Alıyorum.
Al.
Ne?
Ama şey paslı pompalı tüfek, çifte değil. Çifte 900 vuruyor, bu 500 vuruyor. Neyse ya, her türlü alınır.
Olsun oğlum, gene de çok iyi ya.
Kanka. Lan seçkin beyzbol sopası geldi seçkin. Ama 107 vuruyor.
Bahçe orağı var.
Kaç vuruyor?
<laughs>
107.
Çok iyi değil ya. Rengi ne?
İyi değil. Yengi mi? Kahverengimsi bir şey işte.
Bahçe orağı var, alsam mı lan bunu?
Oğlum ağır ağır başlı balyoz geldi.
Aa, ben ok da alayım. Lan param kalmadı
Balyoz.
Aynısı var, aynısı var.
amına koyayım.
Seçkin ağır ıstampa başlı diyor değil mi?
Yok, ağır ıstampa başlı balyoz.
İşte aynısı.
Alınır mı?
Ne?
Alınmaz ya.
Aa beyler ben level atladım la, durun.
Kanka 6000 para vereceksin 145 liraya.
AFZ'de seviyem atladı, dur. Kamuflajı alalım. Biraz kamuflaj önemli yani.
Şimdi ben ok alınca bu doluyor mu acaba? Bir tane alayım bakayım.
Amına ki ya.
Doldu mu bu? Şunu bir kontrol edeyim ben. O
He.
La Yasin oğlum
benim pompalı tüfeğim
Aha yay
Yasin.
var.
var lan. Tabanca da geldi.
Ne?
Tabancayla yay geldi de tabanca kötü vuruyor.
Mermi yok mu hala?
Yok, mermi yok.
Lan benim bunun mermisi ne acaba ya bu arbaletin? Ok olmadı.
Oğlum yay 240 vuruyor lan.
Bu benim arbalet 480 vuruyor.
Yayı aldım da mermi.
Yay çok şey ama ya. Zor kullanması, bence almasaydın keşke.
Şemalardan şey yaparım.
Benim bu şeyin mermisi ne o zaman? Arbaletin ok olmadı.
Bildiğin ok. Nasıl ya?
Okum var çünkü.
Oku bana atsana.
Oğlum iki tane tabanca yapabiliyorum.
Ege.
Bir saniye dur, bir daha deneyeyim.
Dene de.
Buna koyayım, bu ne istiyor ya?
Olmazsa bir bana sal bakayım nasıl bir şeymiş.
Kalkan da yapabiliyorum. İsteyen var mı kalkan?
Kalkan. Ha onu biliyorum kanka da.
Bu
O bence gereksiz.
ben bunu şemalardan mı yapıyorum acaba? Gel atayım şeyi.
Kanka tüfek yapabiliyorum.
Geliyorum.
İsteyen var mı tüfek?
Nasıl yapabiliyorsun?
Biliyorum o tüfeği biliyorum. O bok gibi kanka.
Adı ne?
Cehennem azabı diye bir şey.
O ben yapmıştım ya bir ara, onu diyor.
Cehennem azabı.
Şimdi nerede oklarım?
Benim yaptığımı diyor. Sana arbalet oku lazım. Normal ok değil.
Arbalet oku mu?
Hı hı.
Bakayım.
Ha,
Yapabiliyor muyum arbalet oku?
Elindeki arbalet oğlum. Yani benim bildiğim öyle.
al. Arbalet oku nasıl bulacağım? Satılmıyor markette.
Onu bilmiyorum işte. Aha ok. Oğlum nasıl zor la, mükemmel la.
Of beyler, elime bakın.
Ben bunu nasıl bırakacağım? Heh.
Ya tabancası yapayım mı ben?
Ben bu elimdeki paslı tüfeği şey yapabiliyorum sanırsam. Nerede? Kum fırtınası.
İyi lan, silah bitmiyor da.
3 tane daha metal parça bulursam kum fırtınası yapabiliyorum bunu. Ama yapmasam mı ya? Yapmayacağım.
Uzak dur.
Farkı ne oluyor bilmiyorum.
AFZ'de de yardım edek dur.
Oğlum siz nereye gitmişsiniz? Oho.
Aga şuna hep düşüyorum.
Ben bakayım arbalet şeyi yapabiliyor mu?
Oğlum bırak lan adamı. Adamı kurtarmam lazım.
Ben ok yapabiliyorum, üretebiliyorum.
Bir tane ok yapayım ben.
Siz nereye gitmişsiniz o?
Bırak lan adamı.
Cool, my friend.
Ne oldu? Ver kamuflajı da. Üf, bok gibi görünüyorum şu an. Oğlum bu ne ekran? Kanka kamuflajı kullandım, ekranım da kanman oldu ya.
Kötü işte.
Kötüymüş oğlum. Eyvah beyler koşun.
Copy, what's wrong?
Kanka çıkamıyorum ki ben oradan.
Siz neredesiniz lan, geride kalmışım ben.
Rais has promised me 2 crates, Brecken. 2 crates. I'm doing this shit as fast as I can, I swear.
Beyler çabukla bırakın, etkiyi verdi bak. Lafı çekti bak. Çabuk. Adama yardım etmemiz lazım. Kötü durumda adam.
Biliyorum.
Amına koyayım gene şey açıldı shift up.
<laughs>
Oğlum elinde pompalı tüfekle gezmek çok havalı.
Mermisi var mı? Var.
Burada var.
Bende de vardı lan mermisi. Ben sana vereyim aslında.
Kanca yapmamız lazım bizim.
Yok benim full şu an ya pompalı mermisi.
Kanca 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 kanca.
Ha tamam.
Aa burada polis arabası açılmış.
Kancayı da açarız oğlum, dur hele bir.
İçi boş ama.
Beyzbol.
Boş.
Kahve. Beyler hadi lan hadi. Breaking bak uyarı verdi alo. Hızlı geldi.
600 metre var bize. Ha yok.
Bizde kaç metre var?
Tamam yakınmışız size. 80 metre var şu anda ben burada buldum.
Oğlum aha sen onu bir verme sana bak ne yapıyorum ama. Dying Light 2 olsaydı direkt dağa taş demeden Assassin's Creed gibi tırmanıyorsun. Burada illaki yol düzgün olacak.
Ben Dying Light'ı alacağım ya. 2 Mayıs'ta bitiyor.
Al al.
Beyler siz neredesiniz amına?
Ben gidiyorum, göreve gidiyorum oğlum.
I don't know, about halfway back, I guess.
Göreve gidiyoruz.
Adam dedi ya hızlı olman lazım yaptı.
Why?
Neden ya? Bir yere daha uğra diyor.
Ha şimdi bu safe zone açtık ya bir tane, oraya gideceğiz.
Is that my problem?
Oo inşallah geri dönmem.
Şu an gittiğimiz yere gitmeyeceğiz aslında. Bir tane daha yeni yer söyleyecek şimdi bize. Aynen neresini söyledi? 200 metrelik yer.
Neyse tamam. Allah'tan o kadar uzak değil. Biraz hızlanayım da öyle. <laughs> Tamam bırakın hızlı olacağız da yani.
Şimdi silahlı adam olacak bir tane, ona dikkatli olun. Bizim de var ama kardeş.
Ama bize hiçbir şey yapmaz. Oğlum Kadir eğim manyağı böyle.
Ben zor modda oyunun buralarında şeyle geziyordum amına koyayım. Boruyla geziyordum.
<laughs>
Çıkmıyor, silah çıkmıyor. Mermi hiç satılmıyor yani. Ben oyunun %75'ine geldim.
Şansa bulacağım.
Daha mermi satıldığını görmedim.
Şu an işte oyunu ilk defa oynadığım için göreve gidiyorsun işte oğlum.
İşarete gidiyoruz değil mi? İşaret değil mi oğlum?
İşaretli yer değil.
Sen ilk defa mı oynuyorsun oyunu?
Normal görevi. Ya ben 60 liraya aldığım zamanında oynayamadım. Bilgisayarım kaldırmadı. İşte daha yeni nasip oldu. Ben Dying Light 2 oynadım ama bunu daha yeni oynuyorum.
Bunu ilk kez işte sizle oynuyorum.
PlayStation 4'ten mi oynadın Dying Light 2'yi?
Haha.
Bu arada buraya da girersek bu karantina bölgesi de çok iyi yani.
Gel gel, burada bir yerde bu eleman.
İçeride bayağı iyi şeyler var.
Found your lost patrol.
Şimdi buraya gitmeyelim de.
Something ripped them limb from limb.
Beyler zarfı arayın la ölülerde.
Şimdi bu nerede bu lavuk?
Aha buldum. <laughs> Tek attım.
Okay, I got it.
Bak sıkıyor, öldürdüm onu.
Lan lan lan, yukarıda yukarıda.
Öldürdüm öldürdüm.
Şurayı da açak bari.
O silahını ben alacağım onun. Yarrağı yediniz.
Lan.
Ben aldım. Polis tüfeği. Siz de alabiliyorsunuz mu acaba ben alınca?
Yok.
Vereyim mi?
Tamam bakmamız lazım.
Benim pompalım var.
Nasıl çıkacağız? Bana versene kanka, bana ver bana.
Pompalım var la, ver birimize.
Oğlum benim mermim yok ki.
Bana ver. Bana ver.
Dizilin atacağım ilk kim alırsa.
Bence Kadir'e versin. Kadir'e versin.
Kadir'e vereyim gel.
Kadir'e ver.
Oğlum benim silahım, iki tane silahım var da.
Kadir'in. Hasan. Hasan elleme tüfek oğlum bu tüfek.
Ha.
Değil mi?
Atıyorum. Evet tüfek, polis tüfeği.
Tüfek Kadir alsın. Hasan alma bak. Kadir'in aim'i iyi kanka, Kadir alsın. Çünkü fazla bir mermimiz yok.
Eyvallah.
Pişik yapıp ben de almayabilirdim de. <laughs> Aim'i iyi olan eleman alsın her dakika. Bizde aim yok çünkü.
Bu güvenli bölge mi lan?
Haha.
Hadi çantadan kıyafet değişelim.
Harbi değişik bir ya. Yeter ama bu karakterden bıktım.
Türk kıyafetini yiyelim mi hepimiz?
Valla istediğinizi giyin beyler.
Oğlum ne güzelmiş lan bunun şeyi. Kubu mu kubu?
Beyler. Bakın bana. Bir dakika.
Ben boğa güreşçisi yiyorum.
Ben Burger King yedim ihtiyar.
Deri yüzen.
Söyledim.
Lan Bozak'ın evcil hayvanı var bende. Ben niye evcil hayvanım?
Bakın. Nasıl ama üf.
Türkiye.
İşte.
Türkiye. Oo Hasan sana ne oldu lan?
Ben de Türkiye oldum. Ona amına koyayım.
<laughs>
Oo sen tam DLC ile almışsın herhalde oyunu.
Dur ben başka bir şey giyeyim.
Enchanted Edition mı aldın?
Aynı giymeyek.
Galiba.
Ben ne alayım biliyor musun? Ben de şunu alayım.
Dur lan ben de bunu almayacağım.
Bak.
Benim aslında koşucu var. O güzel de onu giymeyeceğim.
Şunu giyeyim, dur, takım elbise.
Oğlum benim çok güzel oldu lan. Benimki çok güzel oldu.
Aa ben <laughs> LGBT bireyi olacağım.
Hayır. Hayır, yayına kapatırım.
<laughs> Seni banlara söyleyeyim mi?
Hayır.
Bana bak, banlatacağım seni.
Değiş onu, değiş onu. <laughs> Değiş onu. Oğlum ben banlanmam da ben banlarım. <laughs>
<laughs>
Niye banlansın?
En nefret ettiğim şey.
LGBT'den nefret ediyoruz.
Kadir'in ne yapıyor?
Of bak bu çok havalı.
Üf. Oğlum Kadir ninja oldu, sen beyazı oldun onun. Biz de takım elbise giydik amına.
Kadir'le biz niceciyiz ama. Yukarı çık.
Tahta kurusu var lan bende.
Hadi gidek beyler, tamam yeter amına.
O var bende. O da var bende.
Aa tehditkar olacağım ben. En renklisi cıvıl cıvıl.
Hadi la.
Jingle pavyon gibi.
Ha? Ne oluyor ama?
Ben yapıyorum ben.
Kadir. Bak.
Hadi la.
Nereye gidiyoruz?
Hadi gidelim.
Aşağı düştüm anasını.
Ben elimde pompalıyla geziyorum. Çok havalıyım.
<laughs> Gördüm.
Benim mermim yok. Siz silah verdin.
Nereden ölüyor bu?
Oğlum bana silah verdiniz bu silah mermisi yok ki. Ben bunu ne yapacağım bunu?
Kanka mermi şeyde var, Ege'de vardır.
Gel atayım mermi. Neredesin?
Neredesin? Ana.
So, I think it's safe to say that Rais is the
Yerdeyim.
Azmanı avla diyor.
Arkandayım.
most popular person in town, huh?
Ya illa avlamak zorunda.
Aa, tek attım lan azmana.
Normal oğlum.
Gel neredesin Kadir?
Machiavelli.
Buradayım.
Oradaymış.
Ok bu arada basit lan. Nasıl zor amına? Aha.
Ben öleceğim mi? Attım.
Eyvallah. HS tek atıyor mu buna?
Benim... Hı?
HS tek atıyor mu?
Atar atar.
Yakından evet.
Her türlü atar.
Okey.
Hadi göreve mi gidiyoruz?
Hı hı.
Ha.
7 dakika sonra bu bölümü de bitireceğiz. Yarım saat.
Amına koyayım kendimi <laughs> öldürdüm.
Gel.
Kaldırıyorum ben, sen sakin ol.
Gel gel. Al.
Neyi alayım?
Can bas sana.
Beyler ben göreve gidiyorum.
Eyvallah.
Siz B'ye basıp gelirsiniz artık.
Sen git, bize burada loot yapalım.
O ne yolun üstünde bir
<laughs>
Yanımda A'nın askerleri var.
şey var.
Nerede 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 nerede? Geliyoruz yardıma bir.
Pompalıya el kaldırıyorlar mı acaba?
Kaldırır ya. Daha kötü oğlum.
Oğlum pompalı M4 sıkacağım, beklesinler. Nerede?
Beyler kaçıyor.
Kadir canını yenile can.
M4'e diz çökerler amına koyayım.
Beyler yardıma gelin.
Geliyorum.
Geliyorum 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 geliyorum.
Hani oğlum?
Oha.
Oyundan çıkıldın mı diyor lan. Hayır amına koyayım.
Oo, ben polis arabası buldum, ben gelmem. <laughs>
Ben hala öz irademle tabanca bulamadım.
Cüzdan çıktı ama.
Lan.
Beyler.
72 dolar.
Oğlum.
Beyler.
Geldim kanka, geldim.
Heh.
Bunlar zombi mi?
A'nın adamları değil.
Değil mi?
Anladın adamlar lan bunlar.
Anladım da zombi mi olmuş?
Aynen.
Bakayım nerede?
AFS'de de olabilir belki. Aa, A'dan antizin almaya gidiyoruz.
Ha, vermeyecek ki, kesin vermeyecek ama.
Koş.
Bana geliyor ki vermeyecek. Çok hatırlamıyorum bu bölümleri çünkü. Kilit noktaları hatırlıyorum hep ya. Hep en önemli yerleri hatırlıyorum aman.
Ben sonunda ne olacağını biliyorum ama
Beyler gece oluyor.
Boş ver, söyleme.
sahneyi bilmiyorum.
<laughs> Ka gece olsun, bir şey olmaz. Birbirimize sahip çıkak yeter.
Benim pompalım var artık. Ecel avlayıcısıyım.
<laughs>
<laughs>
Ben de M4 var. Analarını saklayın.
B, B basın, B basın, B basın, hadi hadi.
Geldik zaten.
Kadir, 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 Kadir.
Nerede lan?
Ben çok gittim beyler ya.
Geliyorum oğlum, bekle.
<laughs> Kerim.
Aman koyayım. Siktir git.
Kerim Bey.
Kaplama tahtası 60 vuruyor lan. Oyunun yerde bulduğum silah.
<laughs> Kerim sikerim.
Selamünaleyküm.
Blueprints.
<laughs>
You're a lot more dependable than most of these drunks. Rise.
Allah çarpsın GTA 3 çarı.
İnşallah falan diyor bak.
Together again.
Kral ya.
God, I hope not.
Müslüman adamım benim.
Bir zahmet.
GTA 3 çarını açıp göstersene bir yayına.
Ne?
Bak şu adamın yüzüne bak ve GTA 3 çarı yaz. Karakteri yaz.
Kanka sen Claude'u mu diyorsun?
Ha, Flood'u benzemiyor mu?
Benzemiyor oğlum be.
Bence GTA 4'teki şeye benziyor.
Kanka bak Niko'ya benzemiyor ama GTA 4 havası var.
Evet, GTA 4 havası çok var.
Tamam.
Konuşması, aksanı falan.
Gel gel. Hasan ne yapıyorsun oğlum? Gelseniz oğlum.
XP kasıyorum siz yokken.
If you show them compassion, they will see it as weakness.
Bu A da kendini adam sanıyor.
They will take your whole army.
Hmm.
Aha, Evil, Devil mı?
Hay, hay tipini
I give you bread, women, bullets, and you cannot even.
Raconcu A.
Şimdi burada bizi dövmesinler lan.
I should say everyone
Ya ben
dövemezler.
people.
Sende tüfek var.
en sevdiğim şey var ya.
Sen ta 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 öldürürsün.
Pompalı tüfeğim var. Mor renk.
The tower
Şey,
Bende M4 var.
terms.
Sıçarım ağızlarına.
Ege hatırlıyordur.
Do you have something for me, friend?
Şey, bir sahne vardı.
Yes, I do.
A'ya posta koyduğumuz.
Evet, arenada.
Evet evet, çok güzeldi.
Now it's time for you to give me what you promised.
Ben orayı bekliyorum.
2 crates of Antizin.
I think not. Your loyalty to the tower is nothing but blind obedience, Crane. A coward's submission to false hierarchy.
Ya baba sen versene şunu.
You follow their rules.
Biz hikayeye göre bunun şu an Süleyman olduğunu biliyor muyuz?
Your little dog.
Evet biliyoruz.
Look, we had a deal.
Your people need the antizin. Now, more than ever, I would surmise. But a man who follows someone else's rules is no man at all.
Bir tane verecek bak.
Bir tane değil lan, 5 tane falan
Lan!
I will allow you this much.
verecek.
Promised me 2 crates of it.
Vay kaypak herif.
This is only 5 vials.
Ya
If you want more,
Onu niye vurdu amına koyayım?
vur kafasını öldür ya.
the athlete, the Scorpion, Jade Aldemir. She's one of your number. Bring her to me.
Scorpion.
Ya yürü git, ben karımı vermem.
I have an arena where men fight for our amusement. I would have this Scorpion fight for us. I'm curious how long it will take for someone of her caliber to break.
Jade'i diyor oğlum, ben karım diyordum ya o.
What? No. No, forget it. I'm not doing it. I hear no conviction in your voice, Crane.
Ne yapıyorsun oğlum?
You have not yet made your choice, I can tell.
Götün yiyorsa sık lan.
Will you be a dog and save the dwellers of the tower? Or will you be a man and save the maiden?
Güzel kız.
Ben erkeğim.
Erkek olup bizi kurtaracak.
<laughs> Erkeğim. Ya versene tabancayı.
Kapı dışarı ettiler bizi.
Aç lan! <laughs>
Aç lan kapıyı bak. Sıkarım vallahi bak sıkarım.
Ah, shit.
Sayın bezmenler.
Oğlum bekleyin.
Hoş.
O kafana bir sıkacağım var ya. O keline bir sıkacağım. Bekle. Sen az bekle. Beyler videonun çıkışını yapacağım la şimdi. Az sakin oynayın ama.
Dur dur.
Çık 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 çık. Sıkıyorum ben bunu.
Daha öyle konuşak videoyu bitireyim.
Gece loot attılar.
Nasıl gidemiyoruz ki ama.
Gelin beyler yanıma.
Bak şu treni hep karıştırıyoruz ya.
<laughs> Lan Kadir iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Loot buradan gözüküyor lan.
Allah Allah var gam yok beyler. Devam.
<laughs> Farkım yok.
Alırız dur.
Ecel koşuyor.
La çabuk gel.
Sikeyim nerede?
Ya Hasan mal mal iş yapmayın oğlum, gelsenize şuraya.
Geldim.
Parkur kasacağım diye var ya. Aç da.
Oğlum ne güzel akşam akşam XP kasıyoruz.
Alo taksi telefonu. Taksi deli.
Crane here.
<laughs> Report.
I'm no longer cooperating with Rais.
Telefonla biz <laughs> ooo hadi.
He wants me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can make her fight in his pit.
Of Hasan.
<laughs>
What do you mean was that it?
Öbür tarafa öbür tarafa dön.
Şöyle o.
Fucking human traffic her.
Lan bağırıyor.
Hasan ne yaptı?
Kanka bu oyunda seçim yapamıyoruz mu ya?
Yok bu oyunda yok diye biliyorum.
İkincisinde var sadece o zaman.
What the fuck kind of humanitarian outfit are you guys?
The Following'de de var.
And for that matter,
Sadece sonlarda var biliyorum.
The Following hepinizde var mı?
the world, why keep it a fucking secret?
Yok.
Nasıl yok? Vardır lan. Ben herkeste var diye biliyorum. Herkeste oluyor diye biliyorum.
Bilmiyorum, bende yok.
Fuck you, asshole.
Bekle şurada videoyu bitireyim.
Şey ya DLC'si bu oyunun işte. Araba falan da sürülüyor onda.
Biliyorum beyler, videoyu bitireceğim. Geçin şuraya amına koyayım.
Geldim. Kan buraya dizdik gelin.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler.
Ben tipinizi unuttum lan dur.
Oğlum susun la.
Beyaz benim, beyaz benim,
Ha tamam.
Amına.
beyaz benim.
Tamam susun. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümümüzün sonuna gelelim. Açıklamada Twitch ve Discord linkimiz var. Oradan bize katılmayı unutmayın. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.